O gün çok heyecanlıydı. Çocuklar gibi şendi. Bir hayali daha gerçekleşiyordu. Her zamanki gibi cigarasını yaktı, hafif hafif tüttürüyordu. İşte o sırada planörler yavaş yavaş gökyüzüne doğru tırmanıyordu. Tarih 3 Temmuz 1935'ti. Mustafa Kemal Paşa'nın yanında Cevdet Abbas Gürer ve kızı Sevda Gürer vardı. Planörler havaya doğru teker teker tırmanırken Mustafa Kemal Paşa işte o çok tarihi sözünü söyledi. Gözlüğünü çıkarttı ve tek elini, sol elini işaret parmağını göstererek "İstikbal göklerdedir" dedi. İstikbal göklerdedir dedi. İşte bu anı fotoğrafçı Cemal Işıksel şu anda deklanşöre bastı. İşte bu fotoğraf tarih Türk havacılık tarihinde çok önemli bir fotoğraf oldu. Türk havacılığının sembolü oldu. İstikbal göklerdedir'in sembolü bundan daha güzel bir resimle sembolize edilemezdi. Mustafa Kemal Paşa uçakların, havacılığın kıymetini çok iyi biliyordu. Çanakkale'de az da olsa bunların sıkıntılarını yaşamıştı. Düşmanlara ait uçaklardan çiviler atılıyordu askerlerin üzerine. Onun için Mustafa Kemal Paşa şöyle diyordu. Gökyüzüne, havacılığına sahip olamayan milletler geleceğine de sahip olamazlar diyordu. Onun için havacılık bu kadar önemliydi. İşte havacılık tarihinin yıllarca sembolü olan o meşhur fotoğraf 3 Mayıs 1935'te Türk Kuşu'nun açılış gününde Mustafa Kemal Paşa'nın gözlüğünü çıkarıp sol eliyle "İstikbal göklerdedir" dediği an Cemal Işıksel'in deklanşörüne bastığı resim işte o resimdi.